Fotospor'dan merhaba, Giray Bulak'la birlikteyiz. Haftanın olaylarını değerlendireceğiz. Daha doğrusu Galatasaray'la Fenerbahçe kavgasını değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ ol Derya. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Haftaya aslında Galatasaray ve Fenerbahçe'nin tartışması bütün ağırlığını koydu diyebiliriz. Bütün hafta bu gerginlikle geçti ve daha da uzayacak gibi bu tartışmalar. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı 90+4'te buldu. Penaltıyla 2-1 mağlup etti. Galatasaray bu karara tepki gösterdi. Mehmet Büyükekşi'yi ve tüm kurullarını istifaya davet etti. Ardından Futbol Federasyonu Icardi'ye yaptığı hareket nedeniyle bir maç ceza verdi. Önce Galatasaray bu cezaya itiraz etti. Montaj dedi, ispat edin dedi ve kabul etmedi. Ardından da Fenerbahçe bu cezayı az buldu. Adaletsiz buldu. Aynı maddeden ceza alanları hatırlattı. Pascal Nouma'ya 7 ay, Van Persie'ye 3 maç, Sadık Çiftpınar'a 4 maç, Fred'e 3 maç ve ardından da Icardi'ye bir maç ceza verildiğini gösterdi. Son olarak Antalyaspor'u yendi Galatasaray 2-1'le. Fenerbahçe'de bu maçtaki hakem hatalarına ateş püskürdü. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Fethi Pekin imzasını taşıyan bir açıklama yapıldı. Öznesi odağı ve kazananı belli bir düzen, tarih boyunca unutulmayacak bir adaletsizlik ve emek hırsızlığı, tarihe geçecek bir tiyatro dedi. Ardından da Antalyaspor Teknik Direktörü Sergen Yalçın bir açıklama yaptı. Masa başında bunları yapmayın. VAR sistemi böyle kullanılacaksa hiç kullanmayın. En azından hakem hata yaptı der geçeriz dedi. Süreç böyle işledi hocam. Siz nasıl değerlendireceksiniz? Konunun başlangıcına dönelim. Kasımpaşa'nın 2-1'lik, Fenerbahçe'nin 2-1'lik Kasımpaşa karşısında aldığı galibiyetle başlayalım. Bu penaltıyı nasıl bulursunuz? Sarı lacivertli takımı yarışta tutmak için uydurulmuş bir penaltı kararı.
Tabii buna özelden girmemek lazım. Genel anlamda konuşmak lazım ve bu konuya da geldiğimize tabii ki değineceğiz. Ben şunu diyorum, körler sağırlar birbirine ağırlar. Ülkemizde yapılan bu. İnsanların nereye baktığı, nasıl davrandığı, nasıl konuştuğu çok önemli olmuyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz bunu? Yani bardağın boş tarafı, dolu tarafı, o tarafına bakılıyor. İşinize nasıl gelirse öyle konuşuyorsunuz. Sizin menfaatinize ise bazı şeyler, tamam diyorsunuz, doğru diyorsunuz. O bakımdan Çok güzel bir söz var. Ben bunu çok sık kullanırım. Eğer doğrulara doğru diyemeseniz, yanlışlara da yanlış diyemezsiniz, inandırıcı olamazsınız. Yani dün Fenerbahçe hakkında böyle konuşanlar bugün Fenerbahçe'nin onlar hakkında konuşmasına yanlış diyor. Veya diğeri doğru diyor. Bu anlamda peki çok söylenecek şeyler var. Yani futbolda bunlar kirlenmişlik sadece bugün yok. Kirlenmişlik ta geçmişten beri var. Yani şimdi birçok sosyal medya var, YouTube kanalları var, insanların kendi kanalları var, televizyonlar var, işte gazete, yazısal basın var. Ama buna rağmen isteyen istediği şeyi yapıyor, kimse de bir şey yapamıyor, kimse de bir şey söyleyemiyor. Geçmişte bir kanal vardı, bir gazete vardı. Her şey yine yapılıyordu ama kimsenin haberi olmuyordu. Fakat şimdi herkesin haberi var. Kimse bir şey yapamıyor. Yani siz bir defa antrenörler, teknik direktörler nasıl oluyor bunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Kurslara katılıyorlar mı?
Bir sürü oyunun parçası olabiliyor yani.
Katılmıyorlar. Yani siz gitmeden sadece futbol oynamışsınız. Benden daha iyi koşmuşsunuz. Benden daha hızlı topa vurmuşsunuz. Bu daha mantıklı oluyor. Pele antrenörlük yapabildi mi? Yapamadı. Hacı iyi antrenörlük yapabiliyor mu? Yapamadı. Maradona iyi antrenörlük yapabildi mi? Yapamadı. Yani antrenörlük yapabilmek, hocalık yapabilmek farklı meziyet ister. Analitik olmak ister, bilgi birikimi ister, derinlik ister, felsefe ister, sağlam bir karakter ister, sağlam bir duruş ister, iş bilgisi ister, iletişim ister. Ama siz sadece iletişimi belli gruplarla kurarsanız işte kulüp başkanları kim oluyor? Yani kulüp başkanı hakem dövüyor. Kulüp başkanı bakan kardeşi oluyor. Kulüp başkanı işte belediye başkan yardımcısı oluyor. Kulüp başkanı işte ASKF genel başkanlığı yapmış insan oluyor, milletvekili oluyor. Dolayısıyla bunları bu şekilde yaptığınız müddetçe bu işi kıvırmanız, yapabilmeniz mümkün değil. Yani atamayla başkanlar gidip başka şehirlerde başkanlık yapıyor. Televizyonlar kırılıyor protokol tribünlerinde. Bu hakemlere en acımasız eleştiriler yapılıyor. Karşı tarafa, rakibe en ağır eleştiriler yapılıyor. Yaptığınız müddetçe bu işler olmayacaktır, çözemeyeceksinizdir. Avrupa'da böyle mi oluyor? Kesinlikle böyle değil. Cezasını verebiliyorsunuz ama Türkiye'de ceza veremiyorsunuz. Niye veremiyorsunuz? İki takım şampiyonluğa gidiyor. İki takım kalmış. Kendileri bırakın hata yapsınız diyorsunuz ve o hatayı onlar yaparlarsa cezasını çeksin anlamında baktığınızda siz aradan sıyırmış oluyorsunuz. Siz haklı oluyorsunuz. O zaman Icardi'ye nasıl ceza vereceksiniz? Veremezsiniz. Çünkü Icardi'ye ceza verdiğinizde Fenerbahçe şampiyon olursa Galatasaraylılar ayağa kalkacak. Bizim oyuncumuza ceza verdiniz.
Federasyon da diyor ki aman biz vermeyelim. Onlar hata yapsınlar. Sahada puan kaybetsinler. Icardi oynayamazsın, iyi oynayamazsın. Gol kaçırsın. Fenerbahçe şampiyon olsun veya Dzeko kaçırsın. Ona ceza vermeyelim. İyi oynayamasın, Galatasaray şampiyon olsun. Kendi işlerini kendileri görsün dedikleri zaman bu işler olmaz. Bu hakemlerin böyle olmadığını bilmiyor musunuz? Matematikte sağlama vardır. Yani hakem sahaya çıkıyor, bunu sağlaması VAR odası. Vardaki insan arabasına binip evine gidiyor. Sahadaki insan bunun karşılığında seyirciden protesto yiyor. Öbürü hakemlik yapmış. Nasıl hakemlik yaptı? Yani kimse Özgür Yankaya'nın ne olduğunu bilmiyor mu? Yıllardır Özgür Yankaya 2013 yılında benim Rizespor'dayken Akhisar'a şampiyonluğu alıp verdi. Akhisar'ın yönetimi belliydi o zaman. Siyasal gücü belliydi. Dış kaynaklardan gücü belliydi. Akhisar şampiyon oldu, Rizespor şampiyon olmadı. Maçın hakemi Özgür Yankaya'ydı. Bugün var da ve o penaltıları verdirebiliyor. O değil ki. Yani bu ülkemizde birçok hakem, hakem oğlu, hakem torunu devam ediyor bu işler. Hakem yeğeni devam ediyor bu işler. Siz önce Futbol Federasyonu nasıl oluşturuyorsunuz? Kulüp yönetimlerini nasıl oluşturuyorsunuz? Kurulları nasıl oluşturuyorsunuz? Merkez Hakem Kurulu nasıl? Disiplin Kurulu nasıl? Tahkim nasıl? Bunlara bakıyor musunuz? Yok. Nerelerden gelmiş? Bu kulüplerden gelmiş. Daha çok büyük kulüplerden gelmiş. Onlar da onların hakkını savunuyorlar. Geçmişte bir tarihte Fenerbahçe ile olan bir Daum'la olan bir sürtüşmemizde Denizlispor'dan burada Futbol Federasyonu'na çağrıldım. Mahkeme kuruldu. Bana orada soruyu soran Fenerbahçeli. Çok da acayip bir soru sordu. Ben de ona çok acayip bir cevap verdim orada. Şimdi yani bunları anlatsam burada gülersin yani.
Neydi hocam? O soru ve cevap neydi?
Ya siz dedi nasıl yaparsınız Fenerbahçe'nin bu hocasına bu davranışı? Siz ne diyorsunuz dedim beyefendi ya. Kim kime hata yapmış dedim. Siz kimi savunuyorsunuz? Hangi takımdan geldiniz buraya? Bu soruyu bana nasıl sorarsınız ya? Ben Denizli'den kalkıyorum İstanbul'a ifade vermeye geliyorum. Adam Kadıköy'den kalkmış Ulus'a ifade vermeye geliyor. Benim yolda kaza yapsam bunun sorumlusu kim olacak dedim ya. Utanmıyor musunuz bu soruyu bana soruyorsunuz? Kaldı ki Daum kendi kulübesinden kalktı benim kulübüme geldi. Taciz orada başladı. Şimdi bu adamlar Türk futbolunu yönetiyorlar ve bunların uzantıları devam ediyorlar. Bunları konuştuğunuz zaman aman işte konuşmayalım, doğru olmaz, büyük camialara dokunmayalım. Büyük camiaya dokunmasan daha kime dokunacaksın? Yapanlar zaten onlar. Anadolu takımlar bir şey yapamıyor ki. Ha, gücü onlar da elinde bulundursa onlar da yapacak. İnan gücü onların elinde olsa onlar da işte Fener'in, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzon'un yaptığını yapacak. Hatta 3.
Evet,
lig, 2. ligdeki takımlar da yapacak bunu. Biliyorsun işte 2. ligdeki, 1. ligdeki takımların başkanları soyunma odasına giriyor. Antrenörü dövüyor ya, hocayı dövüyor, futbolcuyu dövüyor.
Böyle şey olur mu? Hakem sahada dayak yiyor işte kulüp başkanı tarafından Süper Lig'de. Ben maçtan sonra dedim ki bu hakem bu başkandan özür dileyecek. Gidecek, elini öptürecekler ona. Bir açıklama yapıyor ondan sonra başkan. Sebeplerden dolayı dövmüş oluyor. Kimse konuşabiliyor mu? Kimse o çocuğun hakkını savunabildi mi? Ne yapsın başka hakem şimdi sahaya çıktığı zaman? Ne yapacak hakemler? Savunmasız. Onu mu koruyalım? Futbolu mu koruyalım? Yöneticiyi mi koruyalım? Futbolcuyu mu koruyalım? Düzeni mi, sistemi mi koruyalım? Onun için kimse seyretmiyor işte Türk futbolunu. Almanya'da ne oldu? Geçen yıl şampiyonlukta Dortmund kendi evinde yenildi. Bayern Münih zor gol attı. Onun için bu konuları çok çözemeyiz. Dürüst olmamız lazım. Dürüst davranmamız lazım. Olayları hata gözüyle görmemiz lazım. Biz hep ciğeri kediye yüklüyoruz. Yani sorumluyu başkası olarak arıyoruz veya hatalı başkasını görüyoruz. Kendimizi aramıyoruz. Dolayısıyla hakeme yüklediğiniz zaman yönetici vazifesini, görevini yapmış oluyor, yapmış kabul ediliyor. Futbolcu görevini yapmış kabul ediliyor. Taraflara tamamen oynanılıyor. Taraftar işte dışarıda çıldırıyor.
Tribünlere. <laughs>
Bütün suç geliyor. İşte hiç çok fazla suçu olmayan insanlara yükleniyor. Maalesef böyle. Maalesef böyle.
Evet. Futbol Federasyonu Icardi'ye verilen cezayı bir maçla tepki almamak için mi verdi hocam?
Ya tabii ki tepki almamak için verdi. Çünkü iki takım at başı yarışın içerisinde. Siz şimdi Icardi'ye ceza verip oynatmadığınızda Fenerbahçe şampiyon olursa Galatasaray camiasının tepkisinden korkuyorsunuz. Veya işte Dzeko'ya ceza verdiğiniz zaman Fenerbahçe'nin tepkisinden korkuyorsunuz. Bu sefer işi nereye bırakıyorsunuz? Kulüplerin kendi yapacak olduğu hataya bırakıyorsunuz. Oyuncunun yapacak olduğu hataya bırakıyorsunuz. Ve oradan kendi hatalarıyla beraber kaybetsinler veya kazansınlar istiyorsunuz. Siz hatanın içerisine düşmeyi kabul etmiyorsunuz. Çünkü orada iğreti duruyorsunuz. Çünkü orada görevinizi tam yapmıyorsunuz. Görevinizi yapmadığınız için insanların işi akışına bırakmış oluyorsunuz ve kazanıp kazanmamasına bakıyorsunuz. Doğru. Icardi'nin yaptığı işe şimdi Galatasaray'ın hocası diyor ki inanmak zorundayız. Okan Hoca diyor ki burada diyor fotomontaj var. Acaba doğru mu değil mi? Şimdi bak iş nereye kadar gidiyor? Eğer fotomontaj varsa bunu bulup çıkartacaksınız. Ama bunu bulup çıkartmak yani bir hafiyelik işi yani. Kolay işler değil bunlar. Şimdi bu maç kartsız kapandı. Ama Galatasaray'ın futbolcularının Penaltıya itirazları olmayan bir penaltıya itirazlarını gördünüz mü? 7-8 tane futbolcu nasıl hakemin üzerine saldırdı? Baskı altına aldılar hakemi. Hakem orada korkuyor, kart gösteremiyor, atamıyor, engelleyemiyor. Niye Galatasaray'ın futbolcuları hakemin üzerine gidiyor? Çünkü Fenerbahçe'ye verilen penaltı onlara göre haksız. Şimdi burada da verilen penaltı Fenerlere göre haksız. O zaman Fenerliler bunu Hatay maçını bekliyorlar şimdi. Orada bir şey yapıldığı zaman, diyecekler ki siz Antalya maçında bunları yaptınız.
Evet.
Sergen Hoca yanlış mı konuştu? Doğru konuştu.
Evet. Evet.
Sergen'e yanlış konuşturabilir misiniz? Yalan konuşturabilir misiniz?
<laughs> Yok hocam, hiçbir şekilde konuşturamazsınız onu.
Her şeyi doğru söylüyor. Her şeyi doğru söyleyen çocuk. Ama maalesef o da derdini anlatamıyor. Yani iyi oynadı. Takımı geçen hafta berabere kaldı. Galipken berabere kaldı. Burada puan alıp gidecekti. Bu bir puan, yani ligde bir puanlar az puanlar değil yani 35-36 puanlar güvenli puanlar değil ki. 29 puanla 35 puan arasında 6 puan fark var.
Evet.
İki maç yapar bu. İki maç kötü gittiğinizde düşme potasına giriyorsunuz.
Peki. Evet. Peki Antalyaspor karşısında alınan galibiyet VAR kararlarıyla gönlü mü alındı Galatasaray'ın hocam?
Yani gönlü alındı veya işte yarış böyle devam etsin denildi, düzen korundu. Böyle gidiyor işler. Yani kurullarda da bu gibi güçlü insanlar güçlü kararlar alıyorlar ve camialarını savunuyorlar. Yani şimdi Futbol Federasyonu Başkanı için Fenerbahçe demedi mi siz Galatasaraylısınız? Siz Galatasaray'ın başkanıyla nasıl toplantı yaparsınız? Onlar da diyor ki siz geçmişte böyle böyle yaptınız. Federasyona direktif verdiniz. Biz de onun için gittik. Derdimizi anlattık. Şimdi bakın herkes birbirini kovalıyor. Kimse iş yapmanın peşinde değil. Kimse dürüst mücadelenin peşinde değil. Herkes birbirini engellemenin olmadığı zaman da yapamadıklarını başkasına pas etmenin peşinde. Ya burada her şey seyirciye oynanıyor. En masum insanlar orada gidiyor. İşte parasını pulunu vermiş, sırada beklemiş ve onlar işte golde ağlayan insanlar. Ya ben insanların ağlamasına da bir parça şaşırıyorum. Yani bir penaltı verilmiş orada, belki olayın farkında değiller. O anda penaltı diye onlar inanıyorlar. Ama gördüklerinde belki de ağladıklarına üzülecek insanlar yani. Bu gole, bu penaltıya ağlanılır mı? Bu gole sevinilir mi? Diye insanların üzülmesi lazım yani. Ama bunları anlatamıyorlar.
Evet. Hocam dediniz ya dizayn ediliyor bir şeyler diye. Taraftarlar ve hatta kulüpler de yayıncı kuruluşun şampiyonluk yarışının son ana kadar gitmesi için yayıncı kuruluş tarafından dizayn edildiğine dair de bir yorum var. Siz nasıl bakarsınız?
Bu geçmişte de böyleydi. Her zaman aman yalnız bırakılmasın, aman ligin tadı kaçmasın, aman açık ara olmasın, aman izlenmez, taraftarlar sahaya gelmez, dekoder satılmaz, televizyonlar izlenmez. Bunlar hep geçmişte de vardı, söylenirdi. Ama şimdi dünyadaki liglere baktığınız zaman şampiyonluklar hemen öyle çok açık arayla gidilmez. İngiltere Ligi'ne bak, 4-5 takım hep bu yarışmanın içerisinde olur. Almanya'da iki takım sürekli bu işin içerisinde olur. Bu sene Bayer Leverkusen işi devirdi. Açık ara gitmeye başladı ama Münih ile Dortmund yine arkada, Leipzig yine arkadan geliyorlar. Şimdi İspanya Ligi böyledir. Hep Barcelona, Real Madrid domine eder ama Atletico Madrid bu sene şimdi Girona çıktı. O bir parça olayı zorluyor. Bu daha çok mesela Fransa'da olurdu. Paris Saint-Germain çok açık ara yaptı. Tatsız bir lig gidiyordu. Zaman zaman oraya işte Monaco sokuldu, zaman zaman Lille sokuldu, zaman zaman Marsilya sokuldu. Ve işin bir parça rengi gelmeye başladı. Bizde de böyle. Şimdi Beşiktaş'la Trabzonspor çok geriye kalınca, 30 puan fark yiyince Galatasaray'la Fenerbahçe'nin kimse bir şeyine dokunmak istemiyor. Yani çok puan kaybedebilirler. İkisi de puan kaybedebilirdi. Belki 10 puanları daha olmayabilirdi bu iki takım. Belki de daha fazla puan olmayabilirdi. Ama senin de dediğin gibi belki dizayn ediliyor, belki insanlar çok fazla bazı şeyleri görmezden geliyor. Bu takımlar şampiyonluğa gidiyorlar.
Hocam teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Rica ederim ama üzülüyoruz yani bu gibi şeylere. İstiyoruz ki dürüst oyun. Hep işte respect diye saygı işte statlarda görüyoruz. Ama maalesef onu yapamıyoruz. Bizi üzen taraf bu. Futbol sahada kalsın. Dışarıya taşmasın.
İnşallah. <laughs> Ama pek öyle olacak gibi görünmüyor hocam. Çok uzun zaman daha. Teşekkür ediyoruz. Sizlere veda ediyoruz.
Evet.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.